YouTube Astro Deha'ya hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta gökyüzü baskın karakterlerin iş hayatımızda, arkadaşlık ilişkilerimizde gerginliklere sebebiyet vereceği konusunda uyarıcı enerjileri barındırmakta. Bam teline basmaya hazır bekleyen insanlara aradıkları imkanı vermemeli, duyarlılığımızla birlikte sabırlı ve gerektiği zaman çok keskin ve kararlı olduğumuzu ortaya koyabilmeliyiz. Pişman olacağımız şeyler ve mağduriyetler yaşamamak için. Ayrıca hafta boyunca ilişkilerimizle, ailemizle, sevgilimizle, eşimizle anlayışlı bir tutum içerisinde olmamız önem taşımakta. Gözünün üstünde kaşın var diye tepki vermeye kalkarsak beklemediğimiz tepkiler ve ilişkimizde yönetmekte zorlanacağımız krizler söz konusu olabilir. Dua edelim, meditasyon yapalım, spor yapalım ama öfkenin ateşine kapılıp da yakan yıkan pişmanlıklara sebebiyet veren bir tutum içerisinde bulunmayalım. YouTube Astro Deha'ya abone olmayı, gökyüzü enerjilerini takip etmeyi unutmayın. Ayrıca YouTube'da beni izleyen değerli okur ve takipçilerime bir duyuru yapmak istiyorum. Değerli dostum İlkay Buharalı ile birlikte 22 Şubat'ta Temel Astroloji 1 eğitim programımız başlıyor. Doğum haritanızda hangi gezegen nerede yerleşmiş? Doğum haritanıza göre hayırlı zamanı öğrenip gökyüzü rehberliğinden faydalanmak için ilkayakademi.com'dan başvuruda bulunabilir. Haftada bir gün Zoom üzerinden benim tarafından verilecek eğitim programımıza siz de katılabilirsiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü bu hafta iş hayatınızda rekabet ortamına ayak uydurmakta zorlanabileceğinize dikkat çekmekte. Aşırı hırslı insanlar beklenmedik hamlelerle sizi şaşırtabilir, bildiğiniz şeyleri yaparken zorlanabilirsiniz. Şimdi güveneceğiniz insanları iyi seçmeli, iş arkadaşlarınızla her şeyi paylaşmadan kendinizi eğitip geliştirmelisiniz. Ayrıca bu hafta hisse senetleri ve borsadan uzak durmanız zarar göreceğiniz pek çok yatırımdan koruyacaktır sizleri. Aile içi meselelerde ise yanlış anlaşılmalar bir anda gerginliklerin yükselmesine, dargınlıklara sebebiyet verebilir. Sağlığınızla ilgili konularda ise aşırı hassas yaklaşımlar içerisinde olmak yerine egzersiz ve yediklerinize dikkat etmek önem taşıyor. Özel yaşamınızda ise kıskançlık duygunuz yükselebilir. Eş veya sevgilinize başkalarından kaynaklı sebeplerden tepki verip üzebilir ve pişmanlık duyabilirsiniz. Dikkatli davranın.
Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, bir türlü ilerlemeyen, durağan giden bir işinizle alakalı hızlı gelişmeler, finansal anlamda rahatlamaları ve iş temponuzun yükselmesini sağlayabilir. Kendinize olan inancınızı yitirmemeli, ufak tefek şeylere takılıp kalıp da demoralize olup resmin bütününü görmekten alıkoymamalısınız kendinizi. Bu hafta önemli görüşmeler, toplantılar istediğiniz gibi sonuçlanabilir. Lütfen iletişim organlarını doğru kullanın ve kendinizi ifade edeceğiniz her imkanı akıllıca değerlendirin. Finansal konularda oldukça zorlu bir iki hafta arkanızda kalmışken bu hafta toparlanmaya, yeni gelirlerle rahatlamaya başlıyorsunuz. Yatırım planlarınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta acele etmemeniz, piyasaları incelemeniz, doğruluğundan emin olmadığınız bir işe girişmemeniz adına da uyarıyor sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca mide ile ilgili hassasiyetlerin sizleri yorabileceğine dikkat çekmekte. Özellikle ülser ve reflü rahatsızlığınız varsa mutlaka uzman bir hekimin kapısını çalmalı, verdiği tedavileri uygulamalısınız. Öğrenci boğalar, sizler de bu hafta arkadaşlarınızla dalaşmaktan, fikir ayrılıklarını büyüten bir tutum içerisinde olmaktan uzaklaşmalı, görev bilinci yüksek bir öğrenci olarak sınavlarınıza odaklanmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek küçük hediyeler, sürpriz gelişmeler ilişkinizdeki heyecanı da, sevgiyi de, tutkuyu da yükseltebilir. Sevildiğinizi hissettiğiniz bu özel günlerde kaygılanıp zihninizde bir şeyleri kurgulamanın zamanı değil. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, gökyüzü bu hafta kayıp ve hırsızlıklara, dolandırıcılıklara karşı uyarıyor sizleri. Özellikle kadın arkadaşlarınız ve kadın akrabalarınızdan kaynaklı mağduriyetler yaşamamak için hesaplarınızı, ortak kullandığınız her türlü materyali kontrol altında tutmalısınız. Bilginiz dışında yapılacak bir olay finansal anlamda ciddi bir krizle karşı karşıya kalmanıza sebebiyet verebilir. İşinizle ilgili konularda ise hafta boyunca görüşmelere, toplantılara, fikir alışverişlerine önem vermeniz, yeni insanlar ve yeni kitlelere ulaşmanız açısından önem taşımakta. Şimdi oturup yerinizde sayma değil, ilerleyip kendinizi gösterme zamanı.
Finansal konularda bu tarz olasılıklara dikkat etmeli, işinizle ilgili resmi bilgi ve belgeleri kontrol etmeden bir başkasının yönetimine vermemelisiniz. Ciddi mağduriyetler ve aleyhinize kullanacak olaylarla karşı karşıya kalmamak için. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca bel bölgenizle ilgili hassasiyetinizi önemsemeniz, ağır ve ani hareketlerden uzak durmanız adına uyarıyor sizleri. Öğrenci ikizler, sizler de ailevi meseleleri tek başına çözemeyeceğinizi anlamalı, birinci önceliğinizin eğitim hayatında başarı sağlamak olduğunu unutmamalısınız. Özel yaşamınızda ise sürpriz geri dönüşler, hayatınızı alt üst edip giden kişinin pişmanlıkla gelmesi ve size duygularını ifade edip kaçan bir insanın tekrar karşınıza çıkması gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu hafta kararlar vermemeli, olanı biteni anlamalı, gözlemlemeli, sindirmeli, kararlarınızı bir sonraki haftaya ertelemelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, özellikle alerjik reaksiyonlar ve alerjik astımı olan yengeçler bu hafta sağlıklarına her zamankinden biraz daha dikkat etmeliler. Sağlığınızla ilgili konularda üst solunum yolları ve enfeksiyonlara açık olduğunuz enerjilerle karşı karşıyasınız. İşinizle ilgili konularda yeni fırsatlar, yeni imkanlar, terfi veya başvurularınızla ilgili olumlu geri dönüşler size gelecekken sağlık sorunlarınızla uğraşmak istemezsiniz. Bu hafta işinizle ilgili katılacağınız bir toplantıda dikkatleri üzerinize çekmeyi başarabilir, farklı bir yeteneğinizin kabul görmesiyle meslek hayatınızda yeni bir sayfanın açılmasını sağlayabilirsiniz. Kendinize güvenin, sizi destekleyen insanların öneri ve tavsiyelerine kulak verin. Finansal konularda ise hafta boyunca arabuluculuk etmekten ve özellikle borsadan uzak durmanız adına uyarıyor gökyüzü sizleri. Bir anda maddi kayıplar ve krizlerle karşılaşmak istemiyorsanız eğer. Bunun yanı sıra öğrenci yengeçler bu hafta duygusal olma zamanı değil, gerçekleri görme, eksikliklerinizi tamamlamak için gayret gösterme döngüsündesiniz. Bunun yanı sıra eğitiminizle ilgili konularda kafanıza takılan her sorunun cevabını almak için de girişimci olmalı, İletişimsel yaklaşımınızla kafanıza takılan şeyleri sorgulayıp cevap bulmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin kendi ailesiyle yaşayacağı bir gerginliğin ortasında kalabilir, nasıl davranmanız gerektiğini belirlemekte zorlanabilirsiniz. Fikriniz sorulmadıkça müdahale etmemeniz, sevdiğiniz insanı koruyup kollayan tavrınızı ortaya koymanız yeterli olacaktır.
Güneş, yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, gökyüzü bu hafta gerçek dostlarınızın öneri ve tavsiyeleriyle iş hayatınızda alacağınız bir kararın kabul görüp son derece memnun edici gelişmeler olarak hayatınıza yansıyabileceğine dikkat çekmekte. Sorumluluk duygunuz, ne istediğinizi bilen tavrınız, sizden hoşlanmayan insanları bile işinizle ilgili konularda ortak fikirlerde buluşmaya yetecektir. Finansal konularda ise hafta boyunca beklenmedik harcamalar, evinizin özellikle beyaz eşyaları ile ilgili arızalanmalardan kaynaklı giderlere sebebiyet verebilir. Sakın ha ustalığa soyunup da tamirat ve tadilatı kendiniz yapmaya kalkmayın. Astarı yüzünden pahalıya mal olabilir. Finansal konularda özellikle hafta ortasından itibaren gelecek güzel haberler, maaşınızla ilgili bir iyileştirme veya uzun zaman önce verdiğiniz bir borcun ödenmesi rahatlatacaktır sizleri. Bunun yanı sıra ailevi konularda yakınlarınıza borç vermek, kefil olmak, ortak bir yatırım planında bulunmak ciddi mağduriyetler ve ilişkilerde ciddi gerginliklere sebebiyet verebilir. Sevgili aslanlar, hayır demeyi bugün bilmek sizi ilerleyen günlerden, pişmanlıklardan koruyacaktır. Eğitim hayatı devam eden aslanlar, sizler de arkadaşlarınızla gireceğiniz inatlaşmalardan dolayı öğretmenlerinizin ve ailenizin tepki ve ikazlarıyla karşılaşabilir ve motivasyonunuzu kaybedebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizi kıskanarak onun yapmadığı şeylerle suçlayan bir tavır içerisinde bulunmaktan uzak durun. Sizi ne kadar sevdiğini biliyor ve ona güveniyorsanız kıskançlık duygunuzun yanlış tavırlarla onu incitmesine sebebiyet vermek istemezsiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, haftanın ilk gününden itibaren karmalarınızın şifalanacağı, baba soyunuzla ilgili problemlerin gerçek nedenini öğrenip net kararlar alıp ruhunuzu şifalandıracağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. İç sesinize ve gördüğünüz rüyalara hafta boyunca önem vermek, bunları araştırmak ve cevapları bulmak en yüce hayrınıza olur. İşinizle ilgili konularda ise ortaklıklarla ilgili problemleri çözmek için gökyüzü desteklerken sizleri iyi bir mali müşavir ve hukukçudan yardım istemekten, onların fikirleriyle kendi doğrularınızı birleştirmekten korkmayın. Aleyhinize gelişen, zarar ettiğiniz pek çok konuyu kontrol altına alıp sözünüzün en noktada etkili olmasını sağlamak için. Bunun yanı sıra anlaşmalar, sözleşmelerde hafta boyunca ayrıntılara önem vermek, aceleye hiçbir işi getirmeden hareket etmek olası problemlerin önüne geçmenizi de kolaylaştıracaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta ayak bilekleri ve ayak parmakları ile ilgili kazalara yatkın olan enerjileri barındırmakta. Ani hareketler, yanlış bir ayakkabı seçimi sıkıntılara sebebiyet vermesin. Öğrenci başaklar, sizler de hafta boyunca öğretmenlerinizle velileriniz arasında yaşanacak görüşmelere, onlardan gelen uyarılara kulak vermeli, disiplinli davranışlarınızı daha iyi hale getirip arkadaşlarınızın etkisi altında kalıp yanlışlarınızı yinelememelisiniz. Özel yaşamınızda ise bu hafta sabırlı hareket etmelisiniz. Ani kararlar daha sonrasında işin içinden çıkılmaz pişmanlıklara ve sizi zor durumda bırakacak maddi manevi gelişmelere sebebiyet verebilir. Dikkatli davranın. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, gökyüzü bu hafta aileyi ilgilendiren taşınmaz mallar, gayrimenkul ve toprakla ilgili konularda bir takım hızlı gelişmelerle karşılaşabileceğinize dikkat çekmekte. Paniğe kapılmadan olanı biteni doğru bir şekilde gözlemlemek, yasal haklarınızla ilgili konularda bilgilenmeden konuşmalar içerisinde bulunmamak önem taşımakta. Bir anda istenilen bir para, tahliye kararı veya bölünmez mallarla ilgili hak talepleri huzursuzluklara ve doğru yönetilemezse tartışmalara bağlı panik havasıyla hatalar yapılmasına sebebiyet verebilir. Kontrollü, dikkatli olmalı. Bu anlamda sizi doğru yönlendireceğini bildiğiniz insanlardan fikir almadan yanlış bir karara imza atmamalısınız. Bunun yanı sıra elektronik eşyalarınızla ilgili arızalara karşı gökyüzü uyarıyor sizleri. Özellikle cep telefonunuz ve bilgisayarınızın başkalarının eline geçmesi, mahrem veya gizli kalmasını istediğiniz şeylerin gün yüzüne çıkarak mağduriyetlere ve iş hayatınızda problemlere sebebiyet vermesi mümkün olabilir. Kontrollü olmalı, şifrelerinizi değiştirmeli, güvenlik tedbirlerinizi arttırmalısınız. Hafta boyunca kadın akrabalarınızla ilişkilerinizde ise deyim yerindeyse sabrınız sınanabilir. Bu kez susmakta, sabırlı bir şekilde olayları yürütmekte zorlanıp keskin tepkiler vererek bu insanlara nerede durmaları gerektiğini Ortaya koyduğunuz davranışta öğretebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca ödeme karşı yatkın olacağınız konusunda uyarırken sizleri mümkün mertebe ödem arttırıcı sağlıklı beslenme ve diyet programı uygulamaya gayret etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise uzun zamandır varlığı yokluğu belli olmayan bir insandan sürpriz bir teklif, duygusal bir yakınlaşmayla karşılaşmanız olası. Ama gökyüzü bu hafta duygusal konularda kararlar almamanız, yeni insanlar tanımak için daha sabırlı olmanızın önemine dikkat çekmekte. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzü bu hafta elektrik ve elektronik eşyalarınızla ilgili problemler yaşayabileceğiniz konusunda uyarıyor sizleri. Özellikle bu anlamda yeni bir eşya almaktan hafta boyunca uzak durmanız, problemleri kontrol altında tutmanız açısından faydalı olacaktır. Bunun yanı sıra kargolarınız, maillerle ilgili problemler, yanlış bir kişiye atacağınız mesajın iş hayatınızda ve özel hayatınızda krize sebebiyet vermesi de olasılıklar arasında. Dikkatinizi vermeden bir şey göndermemeli, yazmamalı, size gelen mailin veya mesajın doğruluğundan emin olmadan yanıtlamamalısınız. Yoksa ortaya çıkan krizleri yönetmekte zorlanabilir, alakanız olmayan konulardan dolayı mağduriyetler yaşayabilirsiniz. Bu hafta finansla ilgili konularda yapmayı düşündüğünüz yatırım planlarınızı herkesle paylaşmak bir anda işinizin olmamasına ve yarım kalmışlıklara sebebiyet verebilir. Gizliliği biraz kendinize rehber edinmeniz, finansal konularda paylaşımlarda bulunmamanız daha doğru olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca baş ve boyun bölgesiyle ilgili hassasiyetlerin sizleri yorabileceğini işaret etmekte. Özellikle hava değişimine bağlı boyun tutulması bir hayli zorlayabilir sizleri. Öğrenci akrepler, sizler de bu hafta kendinizi doğru şekilde ifade edip gösterebileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Hiç kimsenin cesaretinizi kırmasına izin vermeden ben buradayım deme zamanı. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin geçmişte yaptığı bir davranışa takılıp kalmak, ona anlam veremediği, anlamakta zorlandığı farklı davranışlar, soğuk hareketlerde bulunmak ilişkinizde iplerin gerilmesine ve huzurunuzu bozacak pek çok olaya sebebiyet verebilir. Üzülürsünüz, dikkatli davranın.
Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, gökyüzü bu hafta hiç kimsenin hayatı, işi, sahip olduklarıyla ilgili ahkam kesen tutumlar içerisinde bulunmamanız adına uyarıyor sizleri. Bir anda kendinizi başkalarının etkisi altında bulup yapacağınız konuşmalar kendi mahreminiz ve geçmişinizle ilgili konuların gündeme gelmesine ve iş hayatınızda da özel yaşamınızda da ciddi krizlerle karşı karşıya kalmanıza sebebiyet verebilir. Siz en iyisi kendi hayatınıza, geçmişten güne taşıdıklarınıza odaklanın ve işinizle ilgili konularda hafta boyunca hiçbir şeyi aceleye getirmeden anlaşmalar, sözleşmeler, parayla ilgili konularda dikkatinizi toparlamaya bakmalısınız. Ve bu hafta geleceğine güvendiğiniz bir paraya itibar ederek vereceğiniz sözler havada kalabilir ve almak, satmakla ilgili uğraş verdiğiniz bir konuda stresli enerjilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun yanı sıra gökyüzü, boyun ve cilt bölgenizle ilgili alerjik reaksiyonlara karşı hassasiyetinizin yüksek olduğunu vurgulamakta. Kronik bir alerjiniz varsa yediğinize, içtiğinize, tedavinize dikkat edin lütfen. Öğrenci yaylar, sizler de çok bilmiş arkadaşlarınızın kafanızı karıştırmasıyla dikkat dağınıklığı yaşayabilir, önemli derslerinizde ve sınavlarınızda konsantrasyonunuzu koruyamayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinize onu özel hissettiren tavır ve cümleler, birlikte yapmaktan hoşlanacağınız aktiviteleri hızlandırmalısınız. Sizin ondan uzaklaştığınızı, hatta sevmediğinizi düşünüyor olabilir. İş işten geçmeden ilişkinize sahip çıkın. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, gökyüzü bu hafta ailenizin kadınlarıyla ilgili gerginliklere, iyi niyetli olmayan akraba ve arkadaşların ortalığı karıştırarak tartışma yaratmak isteyecek enerjilerine karşı dikkatli olmanız adına uyarıyor sizleri. Geçmişte kapanmış konuları güne taşımak, huzursuzlukları yeniden kabartmaktan, köpürtmekten başka hiçbir işe yaramayacaktır. Sizin çok daha önemli işleriniz var. Kendinize önem verdiğiniz, işinizle ilgili konularda yapmak istediğiniz şeyleri gözden geçirdiğiniz, değişiklik, yeni bir oluşum, sorunlu bir ortaklığı bitirmek gibi kararlar arifesinde olduğunuz bu döngüde sizi bu noktaya çekmeye çalışan tüm arkadaş ve akrabalarınıza karşı hayır demeyi bilmeli, kararlı tutumunuzdan taviz vermemelisiniz. Hiç kimse sizin işinizden, sağlığınızdan, sevdiklerinizden daha önemli ve değerli olmamalı.
İşle ilgili konularda hafta boyunca özellikle anlaşma ve sözleşmeler, resmi işlerin takibiyle ilgili konularda gözünüzü dört açmalısınız. Güvendiğiniz insanlar yeteri kadar sorumluluk duygusuyla hareket etmeyebilir ve bürokratik anlamda eksikliklerden dolayı gecikmelerle karşı karşıya kalmanıza neden olabilirler. İşinizi kendiniz takip etmeli. Her şeyin doğru olduğundan emin olduktan sonra resmi girişimlerinizi başlatmanız gerektiğini unutmadan ilerlemelisiniz. Finansal konularda ise bu hafta beklenmedik harcamalar, ev veya aracınızla ilgili problemlere giderler artabilir. Endişe etmeyin, daha kötüsünün olabileceğinin bilinciyle daha fazla kazanmaya, işinizle ilgili konularda yapmanız gerekenleri hızlandırmaya odaklanarak ilerleyin. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca göz ve dişlerle ilgili sağlık sorunlarınızın olabileceği konusunda uyarıyor sizleri. Öğrenci hayatı devam eden oğlaklarsa bu hafta azminizle, başarınızla en zorlu derslerinizde bile kolaylıkla istediğinizi elde edebilir. Öğretmenlerinizden destek ve sevgi yaklaşımları görebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin size karşı katı olan ve keskin cümleler kuran yaklaşımını değiştirmesi sizin için olumlu bir şeydir. Bunun altında farklı mana aramamalı, onun kendisini ve size olan duygularını anlatmasına fırsat tanımalısınız. Güneş, yükselen ya da ay burcu kova olanlar, haftaya kendinizi son derece melankolik, içinizden hiçbir şey yapmak istemeyen bir ruh hali içerisinde başlamış bulabilirsiniz. Dikkat edin, bu halinizi kendi çıkarlarına kullanmak isteyen arkadaşlarınız kafanızı karıştırmasın. Dalgın halinizden faydalanan bu insanlar maddi anlamda hiç alakanız olmayan sorumlulukları omzunuza yıkabilirler. Dikkatli olmalı ve bir an önce kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. İşinizle ilgili konularda resmi kurum ve kuruluşlarla alakalı aksaklıklar ve problemler yaşayabileceğiniz enerjiler söz konusu. Mümkünse yapacağınız işleri bir sonraki haftaya ertelemek ve elinizde biriken işleri tamamlamaya odaklanmak faydanıza olur. Bunun yanı sıra dedikoducu insanlar, özellikle karşı cinsle ilişkilerinizde problem çıkartıp çalışma arkadaşlarınızla aranızı bozmak isteyen insanlara dikkat etmelisiniz. Bugünlerde kiminle nerede ne konuştuğunuza dikkat etmeli Yanlış anlaşılmalarla olayları çarptırıp çalışma arkadaşlarınızla aranızda farklı bir ilişki varmış gibi göstermeye kalkanları anında fark edip müdahale etmelisiniz. Finansal konularda ise hafta ortasına kadar çok parlak enerjiler söz konusu olmasa da haftanın ikinci yarısı daha iyi enerjileri getiriyor sizlere. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta özellikle soğuk algınlıklarına yatkın olduğunuz konusunda uyarırken sizleri salgının sürdüğünü unutmadan kendinize, çevrenize, evinizin hijyenine özen göstermelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin sizden sakladığı bir olay veya yalan ortaya çıkabilir. Ani kararlar vermemeli ama bu yalanın sebebini öğrenmeden de tepkinizi ortaya koymamanız gerektiğini unutmadan ilerlemelisiniz. Güneş, yükselen ya da ay burcu balık olanlar. Gökyüzü bu hafta işiniz, mesleğinizle ilgili konularda her şeye burnunu sokan arkadaş ve akrabalarınıza tepkilerinizi zamanında vermeniz adına uyarıyor sizleri. Aksi takdirde önemli bir emeğinizin dikkat dağınıklığı veya yeterince ilgiyi göstermemenizden dolayı bozulmasına sebebiyet verebilirler. İşinizle ilgili konularda paranız var, yok, istediğinizi elde ettiniz veya gecikmeler yaşadınız. Lütfen bunları üçüncü şahıslarla paylaşmayın. İşle ilgili konularda haftanın ilk iki günü bir takım aksaklıklar, gelmesini beklediğiniz haberlerle ilgili gecikmeler söz konusu olsa da çarşamba gününden itibaren her şey yoluna girmeye başlıyor. Fakat gökyüzü bilgi ve fikir hırsızlıklarına karşı gözünüzü dört açmanız, yasal anlamda kendinizi koruma altında tutmanız adına uyarıyor sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca alerjik reaksiyonların baş ve cildinizle ilgili hassasiyetlerinizin yüksek olacağına dikkat çekmekte. Sağlıklı olmadığını bilmediğiniz her şeyi kullanmayın ve hafta boyunca yediğinize, cilt ve saçınıza sürdüklerinize dikkat edin. Eğitim hayatı devam eden balıklar, bu hafta önemli bir hayalinizi gerçekleştirebilir, yaptığınız bir projenin kabul olmasıyla sevinebilirsiniz. Özel hayatınızda ise duygusal gelgitleriniz oldukça yüksek olacağından size söyleneni yanlış anlayabilir ve yanlış anladığınız şeyler üzerinden keskin tepkiler verip ilişkinizde hoş olmayan durumlara sebebiyet verebilirsiniz. Otokontrolü elden bırakmayın. YouTube kanalı Astrodeha'ya abone olmayı, gökyüzü enerjilerini takip etmeyi unutmayın. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.